Adalet sağladık, hukuk sağladık. Onlar gibi sömürmedik, sömürmedik, sömürmedik. on beş tane vilayette APO'nun İmralı'dan çıkması için ben onlara milletvekili demiyorum, biliyor musunuz? Onlar, onlar P K K'nın vekilidir. Onlar terörün vekilidir. Kim ne derse desin, vallahi de billahi de umurumda değil. O bir siyasi parti değildir. Terör örgütünün siyasi koludur. Siyasi parti değildir. Ne olacak? on beş tane ilde yürüyüş yapacaklarmış APO çıksın diye. Gene bana kızdılar. Ben de dedim ki sizi yürütürsek adam değiliz lan. Demin elime bir fotoğraf daha geldi. Burada televizyon, telefonda ona bakıyordum. on üç yaşındaki kızlara, evet, on üç yaşındaki kızlara Aynel Arap'ta o Kobani dedikleri yerde terör eğitimi verdiler. on üç yaşındaki kızlara. Ulan sizin burnunuzdan fitil fitil getirmezsek namerdiz ya. Sizin burnunuzdan fitil fitil, o çocukları bu işlere bulaştıranların fırtından, burnundan fitil fitil getirmezsek namerdiz. on üç yaşındaki kızlara taciz ediyorlar, tecavüz ediyorlar. Ailelerinin, ailelerinin yanına dönmelerine müsaade etmemek için, yüzlerine bakmalarına yüzü olmasın diye neler yapıyorlar. O Pervin Buldan denilen o kadın diyor ki, böyle yumuşak yumuşak gözüküyor aman lafları zehirli diliyle beraber. Bu seçimde diyor kırk yıllık, kırk yıllık mücadelemizi taçlandırmak için sandığa gideceğiz. kırk yıl önce ne kuruldu? P K K kuruldu. Yani demek istiyor ki, hey bizimle beraber olanlar, bizim derdimiz seçim değil, bizim derdimiz belediye değil, bizim derdimiz o bu değil. Evet, bizim derdimiz tam anlamıyla beraber bu P K K'nın iddiasını, ideolojisini buralara hakim kılmaktır. Bitti mi acaba? Cahil kadın. kırk yıl mı oraların tarihleri? Binlerce yıl, otuz beş medeniyet geçmiş orada. Onlar bizim kardeşimiz.